Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Kafa Topu 2 oynuyoruz. Bu Kafa Topu 2 oyununu bilmeyen yoktur zaten diye düşünüyorum. Ama bilmeyenler için de bir hatırlatayım. Oyunda bir karakter belirliyorsunuz, geliştiriyorsunuz falan. Ondan sonra mesela benim karakterim bu. 20 bin oha. 3 hız, 4 zıplama, 3 şut, 3. Baya 20 bin altını verdik ve bu şu anda güçlendirdik. 5 seviye oldu. Ve bir şey özellikleri de arttı arkadaşlar. Üf, 30 bin altın istiyor. Oha. Aa, ben de 191 bin altın var yani. Şimdi arkadaşlar laf uzatmadan videoya geçelim. Bu var ya, bu oyun arkadaşlar reklamlı bir oyun. Ondan reklam çıktığı zaman şey yapacağız arkadaşlar. Buradan videoyu durduracağız arkadaşlar. Evet. Şimdi karşıya bir tane rakip geldi ya, onu yeneceğiz arkadaşlar. Şöyle mesela aşırı ama nedense oyun kasıyor yani. Allah Allah Allah. Arkadaşlar şu anda ne oluyor diye soracaksanız adam süper güç kullanıyor. Bizim de süper güçlerimiz var şu anda mesela. Mesela çeşit çeşit süper gücümüz var. Mesela kale büyütme var. Klon toplar var. Kale büyütme karşı adamın kalesini büyütüyorsunuz. Klon toplar da çok fazla top oluyor. Rakibin kafası karışıyor hangisi gerçek top diye. Bir de çift gol var arkadaşlar. Bir gol attığınızda gol çift sayılıyor. Şu güzel bir yani yetenek. Allah gitti gitti. Sen mesela kale büyütmeyi Allah kullanamadım bir saniye. <laughs> Aslında var ya adam güzel oynuyor lan, bir saniye. Şöyle hop böyle gol attık. Mesela sağ üstte de bizim süper güçlerimiz vardı oğlum. Bu adam ne yapıyor lan? He, gol. Bazen arkadaşlar mesela bu arkada konuşan spiker de ben sessiz spiker yaptım. Aa süre uzattı. Tamam, ben de süre uzatıyorum. 9 saniye of. Fena uzattık her süreyi of tek. Bak Allah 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 Allah. Çat bak çat çat çat. Çat çat. Allah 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 Allah. Bir saniye bir saniye. Şöyle zıplasak ha, tamam. Aa mesela arkadaşlar az önce topu büyütmüştü. O da bir süper güçtü ama o da beraber girdi. Hoppeley. Şimdi bir saniye, ben top bir ayağıma bir yenebilir mi? Heh, tamam. Bir saniye. Bir saniye, ben bir süper güç kullanacağım. Allah! Ya oğlum ya az şey. Şimdi gel, hangisi gerçek top?
Mesela ben topu yok ettim. O karşıdaki düşman o topu göremiyordu. Ve arkadaşlar topu göremiyordu yani. Evet arkadaşlar, az önce ben videoyu duraklattım reklam çıkacak diye. Tam da tahmin ettiğim gibi reklam çıktı. Az önce arkadaşlar topu yok ettim. Ve arkadaşlar o karşıda düşman topu göremiyordu ama ben görebiliyordum. Çünkü süper gücü zaten ben kullanmıştım. Sonra o gol olacağı zaman çift gol kullandım ya, 9'dan direkt ben 11'e atladı. Ona atlamadı. Hadi bakalım. Aa, bol şans diyor. Bu arada bu oyunda da konuşabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle çat bak. Arkadaşlar bazen var ya aşırı güçlü rakipler gelebiliyor karşıya. Onlara karşı da yenilebiliyoruz yani. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok. Allah Allah. Bu arada benim arkamdaki kupa ne diye sorarsanız arkadaşlar, kalemdeki kupa. O arkadaşlar şey dur, geri. O arkadaşlar kulüpte gol kulüpte bir tane sandık var arkadaşlar. O sandığı açanlara bu kupa veriliyordu. Ne? Bir saniye. Adam beni buzladı ve çift gol attı. Bir saniye şöyle. Ah gol. <laughs> Oğlum beni çift gol kullansam bile yok. Olmaz ha. Allah Allah Allah. İşte o açanlara ben bu kupa veriliyordu. Ben de açtım arkadaşlar da. Arkadaşlar videodan mıdır? Nedir? Sürekli oyun kasıyor ya. Şöyle çat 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 bak. Mesela klon toplam kullandım mesela. O beley. Adam tabi bilemiyor arkadaşlar nereden. Aa, pes mi etti lan? Yani pes etti evet. Allah pes etmemiş, tam böyle pes etti diyordum. Allah bir saniye. Arkadaşlar adam böyle duvarsa böyle rakip bekleniyor diye bir şey çıkıyor. Ondan rakip bekleniyor. Allah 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 Allah. Geldi rakip geldi. Hoppele büyük kale golü. Heh. Top nerede acaba? Top nerede? Oo. Çift gol bak. Oo bak çift gol attık. Ondan 12'ye atladı direkt. İşte bu. Arkadaşlar bundan sonra her maçtan sonra ben videoyu duraklatacağım. Çünkü her maçtan sonra reklam çıkıyor. Arkadaşlar şu anda az önce videoyu duraklattım ve ana menüye geldim. Çünkü bizim karakterimizin belirli bir enerjisi var ve o enerjisiyle oynayabiliyor ve şu anda enerjisi bitmiş. O yüzden farklı bir karakter seçmek zorundayız. Şunu seçelim. Evet, tamam. Çok iyi zıplıyormuş ha bu.
Bir de arkadaşlar şurada sezon bileti denilen bir şey var. Puan aldıkça buradan paket açabiliyoruz. Bu paketlerin de çeşidi var böyle. Kostüm paketi, yetenek paketi. Mesela kostüm paketinden şey veriyor arkadaşlar. Aksesuar falan veriyor. Bu arada da arkadaşlar bizim mahallemiz var. Aman ne kulübümüz var. Şöyle. Bu arada arkadaşlar görevler var. Bu görevleri tamamlayınca bize belirli belirli yani bir şey ödüller veriyor işte arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle. Ama arkadaşlar şu anda var ya, bizim şu izle kazandaki şu video sandığı var ya, 8 video izleyince açılan. Onu almamız lazım. O yüzden arkadaşlar ben videoyu bir uzun süre bir duraklatacağım arkadaşlar. Sonra bu bayağı bir reklam izleyip bir şeyler alacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar gittim bayağı bir video izledim. Ve arkadaşlar var şuradan bir tane çark çevirdim. Bak şuradaki video izleme çarkını çevirdim. Bu arada görevlerden bir video izle görevi vardı, onu yaptım. İzle kazandan bir sürü şey izledim. Ve buradaki video sandığını aldım. Ama daha açmadım arkadaşlar. Size beraber açacaktım. Bu video sandığı arkadaşlar 8 video izleyince açılıyor ve aşırı işler veriyor diye söylüyorlar. Şöyle bakın, böyle sandık ve açalım bakalım. 20 elmas. Üf fena. 3500 altın. Kostüm paketi, yetenek paketi. Üf. 2 bir de hepsi. Sağ üstlerinde 2 yazıyor ya, o 2 anlamında. Şöyle açalım. Ve arkadaşlar buradan da böyle kart veriyor ve kartlar artarsa ekstra fazla diğer şeylere de kart veriyor. Şöyle hızlıca atlayabiliriz. Bu yetenek paketi de arkadaşlar savaşçılara yetenekler veriyor. Mesela bomba, çift gol gibi, mesela 8 şut, 6 hız, 4 hız diye yetenekler veriyorlar. 200 taraflar, görünmezlik, büyük top, bomba. Evet şimdi arkadaşlar artık bayağı bir oynayabiliriz. Bu arada görevlerden de az kaldı arkadaşlar. 3 maç kazan görevi kaldı. Hadi bakalım. Başlayalım. Süper güç kalmadı bu arada arkadaşlar. Süper güçlerden de bu arada belli bir kullanacağımız şey var. Mesela böyle fazla, mesela bende ters yön gücü varmış. İşte onu ekledim. Ve arkadaşlar bu güçlerden bu güçlerin belirli bir kullanma seviyesi var. Mesela son altında 4x yazıyor ya. İşte onu 4 kere kullanabilirsin anlamında. Yani bir de benim büyük kafa varmış. Büyük kafayı da alayım.
Şöyle. Aldım. Tamam. Büyük kafa 1x. Bunu 1x anlam bir maçtan sonra arkadaşlar bitiyor bu. 2x anlam, 3x anlam, 4x onlar da aynı zaten. Hadi bakalım başlayalım maça. Bu arada arkadaşlar bu maçlarda istediğimiz gibi oynayamıyoruz. Bu sağ üstte bir tane bilet sayısı var. İşte ona göre oynayabiliyoruz. Biletimiz sıfırsa oynayamıyoruz. Evet karşıya 24 seviyelik birisi geldi. Uf. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar arkadan da spiker nasıl anlatıyor. Allah. Az kalsın golü yiyecektik. Allah yedik bile. Şöyle bakın. Şöyle çekti ve şöyle. Şöyle hadi ya. Bak böyle vururlar. Lan ne oldu? Bir saniye az önce arkadaşlar şu anda video çekiyoruz ya, bana aşırı kasıyor oyun. Normalde video çekmeden önce hiç kasmazdı arkadaşlar. Bakın şöyle şöyle şöyle. Çat. Çat, çat, çat. Yürü git. Yürü git. Yürü. Olmadan 1-0 önde lan. Aha vallahi biz 1-0 öne geçtik. Aa bak bizi buzladı mesela. Buzda arkadaşlar böyle adam buzluyorsun hareket edemiyor. Ama yani bu vura vura buzda şey yapabiliyoruz. Kırabiliyoruz. Şöyle çat. Oğlum az kalsın. Orayı. Bak böyle. Allah! La buz kale yaptı. Ana! Oğlum ya buz kale yaptı kalesini. Ben tam onu buzladım sırada. Yemin ediyorum var anca süper güç kullanırsın. Oy. O zaman şu bir olsun. Ne hangisi gerçek top, hangisi gerçek top? Bak bak ya oğlum yemin ediyorum var ya. Yeter lan. Bak büyük kafayı çekerim vallahi var ya. Ya ya ya. Nerede? Oo bak gol atmışım klon topların geldiği sırada. Allah Allah Allah. Hadi lan. Oğlum 4 6 4 6 4. Allah Allah gol gol lan gol. Ha tamam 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 tamam. Tamam. Hayır hayır ya. Oğlum 5-6 idi lan karşıdaki. Oğlum ama gol oldu. Abi niye gol olduğunu saymıyor? Yani. Ha evet. Ha evet hatalar belirledi. Gerçekten adam 1 milyar tane süper güç kullandı. Yani olsun olsun sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeyeceğim. Video kaç dakika olmuş? 12-15 dakika olduğu zaman. Bu arada arkadaşlar alttaki toplarda ne kadar maç kaybettiğimizi kazandığımızı gösteriyordu. Abicim ben bunu nasıl yeneyim? Bu az önce de yanıma gelmişti yemin ediyorum. Ben bunu yenemiyorum kardeşim, getirmeyin bana. Şuna bak adam ateş gibi atıyor ya. Abi ya zar zor kurtarıyoruz şu anda valla.
Abi ben nasıl yanayım ama bunu? Bu arada arkadaşlar şey de yap. Ya yemin ediyorum var. Yani. Ha böyle atarlar. Böyle atarlar bak. Aa biz anında attık lan. Aa. Adam duruyor bir saniye. Ben bunu yenersem vallahi yuh derim abi. Aşırı zor lan bunu yenmek. 16 dakika olmuş diyor. Aa, 16 dakika değil. Pardon pardon. Aa bak güzel. Ne yapıyorsun kardeş? Ne yapıyorsun? Allah ya yerden attı. Ben zıpladım yanlışlıkla. Aa bak attık golü. Aha bak şöyle bak. Bak bak şöyle. Aa bak. Aa kendi kalesine attı. Mal Allah. Ya. 5-5. Aha. Şöyle böyle bak gol. Abi yenersek yuh derim bu havada. Yenersek yuh derim. Oha. Bir de var ya süper güç de kullanmıyoruz arkadaşlar. Allah. Oğlum bak. Allah Allah ya. Of ya. Topu kaybetti. Lan oğlum nasıl tutuyor bu? Oğlum nasıl tutuyor bu? Görüyor mu lan? Abi görmesi imkansız şu anda. Görmez yaptım ha, tam 8-8. Abi berabere mi bitecek bir saniye? Abi yavaş. Abi yavaş gel. Abi yavaş gel ya. Ne yapayım abi ben buna karşı ya. Oo bak güzel attık. Abi ya lütfen. Aa kendi kalesine attı gene. Kendi kalesine atması çok komik. Allah Allah. Abi sen. Abi sakın. Abi sakın. Abi yavaş. Abi. Abi. Gel lan gel oğlum. Allah. Vallahi bak bundan sonra atamaz. Atamaz atamaz. Atamaz. Abi 11'e 10 yeminle. Bu arada arkadaşlar büyük kafa özelliğimiz bitti. Nasıl attı diye sorarsanız elmasla verdik bittiği için. Evet arkadaşlar şu anda 30 tane gol attığımız için top sepeti geldi. Ondan da ödüller gelecek. 7 elmas oynayacak. Tamam güzel. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar var ya az önce büyük kafa özelliğimiz bitti nasıl attın diye sorsanız şeyi kullandım. Elmas verdim. Elmas vererek attım arkadaşlar. 6 elmas verdim. Oha. Evet arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geldik mi bir saniye? Gelelim ya. Gelelim. Çok fazla maç kazanamıyoruz zaten. Arkadaşlar evet bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Allah bir saniye bitiremedim.